En yakın arkadaşlar da ben geldim çaldım Fırat'ı. Yazık.
Fırat, Deniz kim?
Ne oldu lan?
<laughs>
<laughs> Ne Deniz?
Oğlum bak. <laughs> Bari şunu çok komik zamanlarda bak çok öyle bir zamanda yapıyor ki çok komik oluyor.
Ya bari sus ya.
Yok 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 artık. O bir kere bak. O bir kere.
<laughs>
Yok artık o bir kere. Tamam.
Ya Deniz ağlama ya.
Ali al bakayım.
<laughs> Deniz sen de mi?
Ali kal bakayım.
Ben seni seviyorum.
Deniz.
Ben bu gruptaki herkesi seviyorum. Bahri dışında. <laughs>
Ya.
Ya Deniz ne diyorsun? Ulan sen de bir siktir git amına. Ulan sen de bir siktir git amına.
Ya yine atacak, yine atacak.
Aa.
Ya yine atacak sandım.
Yok. Atma atma.
Bak şimdi fark ettim de bir dakika.
Kanka Deniz, Deniz, Deniz. Fırat seni grupta istemiyor değil. Aynısını bana da yapıyordu. Grupta geldiğinde şey.
Bir dakika bak bir şey diyeceğim. Bir dakika dinlesenize. Şu maşraf neden yarım?
Yok demeyeceğim.
Şu maşraf neden yarım?
Ya sus sen ya.
Hayır.
Ya konuyla çok alakasız şey söylüyorsun. Sus siktir git çık gruptan.
Evet ama şu var.
Velet saygısızsın orospu çocuk.
Lan oraya
<laughs> Saygısızsın orospu çocuğu.
<laughs>
<laughs> Evet. Deniz yani sana şey demişti en sonki kavganızda. Bana ne çıkıyorsan çık çok da umurumda mı demişti. Aynısını bana diyordu o zaman.
Yok oğlum, o farklı bir şey demişti.
Fırat da o zaman Twitter'cı konuşuyordu.
Bak şimdi bu diyordu ki Ali'nin isteğiyle duruyorsun sen bu grupta, artık sikimle bile değilsin falan diyordu bir ara bana.
Ya öylesin çünkü.
Dedin lan
Kim demiş?
Orası o çocuğu bak gördün mü?
<laughs>
<laughs>
onu ne ara dedin lan Fırat, benim haberim yok.
Ne?
Ne?
Benim haberim yok, onu ne ara dedin sen?
Bilmiyorum ki ben de ne zaman dedim demişimdir ben.
Aa kavga.
Ya Deniz ben de seni umursamıyorum at lan şey.
Harbi ya.
Orospu Ali. Oo.
Ali Satis, Ali Satis,
Ne oldu?
Oo.
Ali Satış. <laughs>
Ali Satis, Ali Satti, Ali Satti. Eylül diyor
Hadi.
Ali çıkışı bulamıyor.
ya Ege kanka Fırat Eylül diyor ya Ege Satti, Ege Satti.
Ege değil.
Ananı sikeyim.
Tamam.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Deniz sen de çok boş yapıyorsun ha.
Elime kramp, damarıma kramp giriyor.
Ya bana ne? Bana ne Deniz? Bana ne be?
Sus, sus Fırat çok güleceksin şimdi. Sen de sus Efe. Fırat böyle dediğinde Deniz sen de sus.
Şimdi bana laf sokacak.
Laf sokmayacağım.
Bir dakika bir şey söylemek istiyorum.
Böyle yapınca hayır sus. Deniz böyle deyince aklıma şey geldi. Hatırlıyor musun bir ara sandalye götüne girmişti Deniz'in. <laughs>
Ne? Ben niye hatırlamıyorum lan?
Bak sandalye
Oğlum demek ki sandalye falan kalkıyor amına koyayım.
ya Deniz.
Oğlum ben niye hatırlamıyorum?
Allah Deniz, Deniz sen en son bak böyle bir patırtı kütürdü düşme sesi gelmişti. <laughs> Sen şey demiştin. Aa götüm.
Bilmiyorum ben niye hatırlamıyorum.
Dur bekle Efe.
<laughs>
Sen şey demiştin. Aa götüm demiştin. Sandalye götüme girdi demiştin.
Ben niye hatırlamıyorum lan?